Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle elimdeki sukulentlerin yine toprak değişimini yapacağız. Toprak ve saksı değişimini. Türümüzün ismi Graptosedum Verahiggins. Bu çok güzel renklenen, kıpkırmızı olan, tamamen kan kırmızı olan bir tür. Bunların toprağını temizleyip bu askılı saksıya, içini gördüğünüz gibi kendi toprak karışımımdan doldurdum. Nemli toprak kullanıyorum her zamanki gibi. Şimdi önce bitkilerimi bir temizleyeyim eski toprağından. Bakın çok kuru kaldığı için doğru düzgün kök bile yapamamış. Aynı zamanda bitkinin gövdesini de kontrol etmiş oluyoruz. Şunları da daha önceden temizlemiştim. Bunları tek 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 büyük saksımıza dikeceğim arkadaşlar. Komple dop dolu bir saksı yapacağım. Yine uzun olan kökleri biraz biraz temizliyorum. Şimdi birazını temizleyeyim. Bakalım saksı ne kadarını alacak. Ona göre bitkileri temizlemeye devam edeceğim. Kurumuş yaprakları alıyoruz. Onların yerine hemen yeni yapraklar verecektir. Şöyle saksımızı da ortadan başlayalım. Derin dikiyorum arkadaşlar. Çünkü daha sağlam toprağa oturuyor. Aslında dikim çubuğum var ama o balkonda kaldı bu ara. Çünkü balkonda da çok ekim dikim yaptım. Onun yerine başka bir sivri çubuk olsa iyi olacak. Hemen bir kalem alayım. Evet, şöyle bir kurşun kalemim var. O da aynı işi görecektir. Böyle saksının her tarafını dolduracağım. Özellikle kırmızı saksı seçtim. Bitki de kırmızı olacağı için renklendiği zaman birbirine uyumlu olacaktır.
Beş buçuk, beş buçukluk e, saksıları atıyorum arkadaşlar. Çünkü onları temizleyip dezenfekte edecek kadar vaktim yok maalesef. Bazen okullarda etkinlik olursa biriktirip e, öğrencilere veriyorum. Onların işini yarıyor. Ama onun dışında atmak zorunda kalıyorum. Bazen de biriktirip Yalova'daki seracı arkadaşlara da götürdüğüm oluyor. Şu küçük olanları ayırayım. Onları da belki başka bir saksıya ya da kenarlara sıkıştırabilirim. Toprakla uğraşmak, toprağa elimizi değdirmek çok zevkli. İnsanın bütün stresini, sıkıntısını alıyor arkadaşlar. En büyük terapi gerçekten bitkilerle, toprakla uğraşmak, böyle ekim dikim yapmak. Evet, bu tek kökmüş. Tek kökte iki gövde. Bunu ayırmayacağım. Böylece dikeceğim. Şöyle biraz ortaya dikeyim bunu. Biraz da bastırıyorum ki. Evet, graptoların yaprakları genelde çok kolay, çabuk dökülüyor arkadaşlar ama bakın mesela çabuk sallanarak dökülüyor. Diktiğiniz saksının dibine dökülen yaprakları atın. Onlar da yavru verip çabucak büyüyeceklerdir, çoğalacaklardır. En kolay üretilen sukulent türü graptoveriyalardır. Sedumlar da aynı şekilde. Evet, şurada da bir öbeğim var. Onu da şunları bir atalım. Evet, bunlar da çok fire vermek istemiyorum. Şöyle bir kökünden biraz keseceğim. Bakın miniklerin toprağını ayıkladığımız zaman dağılabiliyor. Şuraya hemen bir çukur açıp bunları böylece oturtacağım. Evet, bunlar toprağa tutunup bir arada büyüyeceklerdir. Zaten kısa zamanda hemen gelişim gösterirler.
Bu saksıları kadın nereye atıyor diyeceksiniz. Yan tarafta çöp kutum var. Çöp bidonum daha doğrusu. Kocaman bir bidon. Ee, elime geçeni onun içine atıyorum. Bunları da böyle komple buraya tıkıştıracağım. Böyle dolu dolu olunca çok daha güzel olacaktır. Evet, bunun mesela gövdesi yamuk. Hemen gövdeyi kırdım. Kraptolar çok çabuk da köklenen bitkiler. Artık Ağustos ayının ortalarına geldik arkadaşlar. E, havalar serinlemeye başlayınca sonbaharda sukulentler daha da keyifli olacaklardır. E, renkli türler gerçek rengini bulacaktır. Şimdi birçok tür tamamen yeşil. Özellikle kışın üşüdükleri zaman sukulentler çünkü güzel renkleniyorlar. Evet, bunları ziyan etmiyoruz çünkü şunlar büyümek için büyük çaba sarf ediyor. Onlar da can taşıyor. Hiçbirini ziyan etmeden böyle değerlendirelim. Onlara da yaşama şansı verelim, değil mi?
Evet, tamamen dolu dolu bir saksımız oldu. Başka herhalde içinde unutmadım. Ha, bakın yaprağına hemen yavru vermiş. Onu da şuradaki boşluğa bırakıyorum. O da orada tutunup büyüyecektir. Evet, böyle dop dolu bir e, Graptosedum Verahiggins saksımız oldu. Dediğim gibi bu çok kıpkırmızı olacak olan bir tür. Kırmızı saksıya da çok yakışacaktır. Videoyu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, zil sesini açmanızı, videonun altına bir beğeni ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.